Çok değerli yol ve dava arkadaşlarım, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Burada bugün Fatih İlçe Kongremizde, yedinci İlçe Kongremizde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Mehmet Emin kardeşim, Muhammed Emin kardeşim Fatih'in önemini çok güzel bir şekilde anlattı. Ben ona girmeyeceğim. Dünyanın kalbi İstanbul'un merkezi Fatih. Böyle bir semtte, böyle bir ilçede oturmuş olmak, bu ilçede, ilçede büyük bir dava hareketine destek olmak, omuzlamış olmak da her birimiz için büyük bir bahtiyarlıktır. Ben denizde doksan yıllık Fatihliyim. Bilenleriniz biliyor. Rahmetli babam orta bire başladığında ailenin en büyük çocuğu buraya, dedem buraya gelmiş. Hala oturduğumuz evin yerindeki iki katlı evi almış ve sonra biz de orada oturuyoruz hala. Fatih bu anlamda benim için de özel bir şey var. Ben unutmuştum. Önümde buraya sahneye getirmedim. Fatih ilçesinin de delegesiyim. Evet, yani onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, bir kongre sürecine girmiş bulunuyoruz. Dünyanın ve Türkiye'nin yeniden yapılandığı, gerçekten son derece önemli ve zor bir süreçten geçiyoruz. Muhtemelen insanlık tarihi boyunca birkaç asırda bir görülebilecek fevkalade önemli bir değişim sürecinin içerisindeyiz. Bu sadece pandemi dolayısıyla söylemiyorum. Pandemi yaşanacak ve yaşanmakta olan gelişmeleri, değişmeleri çok daha belirgin bir hale getirmiş olabilir. Ama bundan sonra ekonomide, siyasette, uluslararası ilişkilerde, eğitimde, üretimde, her alanda fevkalade önemli değişiklikler yaşanacak. Türkiye'de yeniden tabir caizse kurulacak olan bu dünyada gerçekten güçlü bir şekilde var olacak en önemli ülkelerden birisidir. İşte böyle bir süreçte, dünyanın yeniden yapılandığı bu süreçte Allah her birimize yeniden güçlü büyük Türkiye istikametinde mücadelemizde güç kuvvet versin, önümüzü açsın, ufkumuzu aydınlatsın. Evet değerli kardeşlerim, siyaset iki amaçla yapılır.
Bir, bireysel hırslar, hesaplar vesaire. Şu olmak, bu olmak gayesiyle yapılabilir. Her kim herhangi bir hesap kitap içerisinde yapıyorsa siyaset, Allah lütfederse zaten dilediği yerlere gelebilir. Ama bu salonda bulunanların bu hareketi sadece bir siyasi parti olarak değil, bir dava olarak görenlerin, bir siyasi hareket olarak görenlerin siyaset yapma gayesi halkın duasını, Allah'ın rızasını kazanmaktır. Böyle olunca da gündelik hesapların değil, uzun vadeli planların, millet ve ümmet adına güçlü ve güzel bir geleceği hazırlamanın hesabı içerisinde olurlar. Yeniden bu ülkeyi güçlü bir şekilde Fatih'in gölgesinde konuşuyoruz. O fethi, fütuhatı yapanlar, onlar da sizler gibi insandı. Bu Fatih de bu ruh içerisinde yeniden güçlü büyük Türkiye'yi kurma idealiyle hesap yaparlar. Dünya mazlumlarının öncüsü ve sözcüsü olmak için mücadele ederler. Yeni, hakkaniyetli ve adil bir dünya kurulabilmesi için mücadele ederler. Ne mutlu siyaseti kişisel hesaplar uğruna değil de milletin ve ümmetin geleceği için yüksek idealler uğruna yapanlara, sizleri yüksek idealler uğrunda siyaset yapan bir topluluk olarak saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Pandemi dolayısıyla çok ben de kısa konuşacağım. Değerli kardeşlerim, dava hareketidir diyoruz. Davamızın ne olduğunu biliyoruz. Yeniden güçlü büyük bir Türkiye kurmak. Yeni, hakkaniyetli, adil bir dünyayı kurabilmek. Bunun için gayret ediyor, mücadele ediyoruz. AK Parti siyasi hareketinin dört tane temel direği vardır. Bunları çok iyi şekilde özümseyerek yolumuza devam ediyoruz. Devam etmek zorundayız. AK Parti yerli ve milli bir siyasi harekettir. Az evvel yine ifade edildi. Yerli milli olmaktan kasıt kendi medeniyet değerlerinden neşet eden bir gelecek ufkuna sahip olmak demektir. Yani kökü mazide olan bir ati olmak demektir. Bu anlamda AK Parti yerli ve milli bir siyasi harekettir. AK Parti bütün Türkiye'nin siyasi partisidir. Kapsayıcıdır, kuşatıcıdır. Şu bölgenin, şu grubun, şu sınıfın, şu ekonomik çıkar çevresinin değil, Edirne'den Kars'a, Hakkari'den Muğla'ya kadar bütün vatan satında, etnik kökeni ne olursa olsun bütün vatandaşlarımızın bayrağı altında huzur, adalet ve refah için mücadele edebileceği bir siyasi partidir. Türkiye'nin partisidir. İkinci özelliğimiz budur.
Üçüncü özelliğimiz, AK Parti demokrat bir partidir. Millet iradesinden başka hiçbir iradeyi, milletin gücünden başka hiçbir gücü hesap etmez, bu güçlerin önünde boyun eğmez, onlara eyvallah eylemez. Özeti Cumhurbaşkanımızın on beş Temmuz'da o telefonda söylediği sözdür. Ben bu dünyada halkın gücünden başka beşeri anlamda hiçbir güç tanımadım ve hiçbir gücün önünde eğilmiyorum. AK Parti'nin dördüncü özelliği ise reformcu bir siyasi parti olmasıdır. Dört tane özellik saydım. Bir kubbeyi taşıyan dört sütun gibi. Bunlardan biri olmazsa kubbeyi taşımaz. Yerli milli bir siyasi hareket. seksen üç milyonu kuşatan bir siyasi hareket. Demokrat ve millet iradesinden başka iradeye eyvallah etmeyen bir siyasi hareket ve reformcu bir siyasi hareket. Bu dördünün üzerinde işte AK Parti'nin büyük kubbesi, büyük çatısı oluşuyor, güçlü bir şekilde duruyor. Ben bu akşam sadece bu reform kısmı, yani dördüncü madde üzerinde duruyorum. Bunları da bir, iki, üç diye sıralamıyorum, yan yana koyuyorum. Hepsini eşit ağırlıkta söylüyorum. Reform meselesi özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz haftadan itibaren ekonomi yönetimdeki değişim, değişimle birlikte yeniden Türkiye'nin siyaset gündemine taşıdığı önemli bir gelişmedir. Bu süreçte ekonomik, siyasi, hukuki ve kültürel birçok alanda büyük reformlar yapmak için adımlarımızı hızlandırıyoruz. Ancak Türkiye'de AK Parti'nin reform iddiası ve iradesi bir kez daha ortaya çıkınca birilerinin de bundan rahatsızlık duymaya başladığını görüyoruz. Onun için bu konu üzerinde duracağım. Birileri AK Parti şimdiye kadar birçok reformu yapmamış gibi siz bundan sonra reform yapamazsınız diye konuşmaya başlıyorlar. Birileri reform iddiasında AK Parti'nin samimiyetini sorgulamaya çalışıyorlar. Çok açık söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın, AK Parti'nin reform iradesi sahicidir, samimidir, güçlüdür ve kararlı bir iradedir ve milletin istediği reformlar da gerçekleşecektir. Reform laf olsun diye yapılmaz. Toplumsal talepler varsa, toplumsal ihtiyaçlar varsa bunun için yapılır. Şimdi müsaade ederseniz, hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Bu on sekiz yılda AK Parti hangi reformları yaptı? Bunları şöyle bir kısaca, sadece bir kısmını birkaç dakika içerisinde anlatacağım. Üç başlıkta toplamak lazım. Siyasi reformlar. AK Parti'nin siyasi reformlarından birkaç tanesini söylemek isterim. Memleketteki sivil asker ayrımını, özellikle yargıda sivil ve askeri yargıyı kaldıran parti hangi partidir?
AK Parti'dir. Bunu bütünleştirmiştir. Ayrıca Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısını değiştiren, Milli Güvenlik Kurulu'nda ağırlıklı olarak sivillerin yer almasını sağlayan hangi partidir? Türkiye'nin ihtiyacı olan bir reform muydu? Evet. Önceden Milli Güvenlik Kurulu toplantıları böyle gazetelerin manşetlerinde yer alır ve sanki ülkenin hükümetinden daha üstte bir görevi varmış gibi Milli Güvenlik Kurulu'nun söylediği her şeye satır araları okunarak dikkat edilirdi. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu Türkiye'nin sistemi içerisinde güvenlikle ilgili önemli bir kurulumuzdur. Toplantılar yapılıyor. Biz de Milli Güvenlik Kurulu'nun üyesi olduk. Orada ciddiyetle bunlar tartışılıyor ve memleketimizin güvenlikle ilgili meseleleri konuşuluyor. Bir başka önemli mesele, vesayete son veren parti hangi partidir? Yazılırdı. Felence üst rütbeli generalden alınan bilgiye göre. Gazetelerin manşetleri yazardı. Yaşı müsait olanlar bilir. Yüksek yargıdan felence büyük hakimin söylediğine göre. Şimdi kimse bunlarla ilgileniyor mu? Türkiye'de herkes vazifesini yapıyor. Asker ya da sivil vesayeti sona ermiş vaziyettedir. Ayrıca kuvvet komutanlıklarının Milli Savunma Bakanlığı'na, jandarma ve sahil güvenliğin de İçişleri Bakanlığı'na bağlanması da hatırlıyorum yıllar boyu konuştuğumuz, on yıllar boyu konuştuğumuz en önemli reformlardan birisidir. Ayrıca anayasa değişiklikleri, teferruatına giremiyoruz vakit kıtlığı dolayısıyla. iki bin yedi anayasa referandumuyla birlikte Cumhurbaşkanı'nın kapalı kapılar ardında değil, bir takım zadeganın göstermesiyle değil, bir takım locaların emriyle değil, milletin helal oylarıyla sağlamasını, seçilmesini sağlayan hangi partidir? AK Parti'dir. iki bin on referandumunda yirmi altı maddelik anayasa değişikliğiyle Türkiye'nin beklediği reformları da gerçekleştiren AK Parti'dir. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını getiren AK Parti'dir. Ayrıca parti kapatmaları ortadan kaldıran siyasi irade de AK Parti'nin siyasi iradesidir. AK Parti bile neredeyse iki bin yedide hatırlayın, direkten döndü. altıya beş, altı tane yargıç kapanmasın dedi, beş tanesi kapansın dedi. Bir tanesi daha kapansın dese bugün AK Parti olmayacaktı. Refah Yolu hükümeti iktidardaki birinci parti Ali Cengiz oyunlarıyla kapatılarak Türkiye'de siyasete ayar verilmeye çalışıldı.
Bütün bunları geride bırakan AK Parti'dir ve fevkalade güçlü bir şekilde Türkiye'de reform iradesini gerçekleştirmiştir. Sabaha kadar hepiniz biliyorsunuz bunları, sadece hatırlatmak için söylüyorum. Herhangi bir arkadaşa mikrofonu versem sabaha kadar anlatırsınız. Ama hatırlamak bakımından. Diyorlar ya, reform iradesinde samimi misiniz? Bunların bir tanesini C H P bu ülkede yapabildi mi? Bugün AK Parti'nin karşısındaki cephede yer alanlar, bunlardan bir tanesi bu reformlara imza atabildi mi? Hayır. Dolayısıyla samimi bir şekilde siyasi ve hukuki reformlarımızı gerçekleştirdik. Bundan sonra da gerçekleştireceğiz. Siyasi partiler yasasında, seçim yasasında, diğer bir takım yasalarda var olan antidemokratik bütün maddelerin değiştirilmesi için mücadele edeceğiz. İnşallah bunları da, bu reformları da gerçekleştireceğiz. Bir ikinci konu hak ve özgürlükler konusudur. Bizim en önemli maddelerimizden birisi. Birkaç tane hak ve özgürlüklerle ilgili birkaç tane reformu anlatmak isterim. Hatırlatmak isterim. Az evvel anlatıldı başörtüsü meselesi. Bir tek milletvekilimiz vardı bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde. Yüz küsur bin oyla milletvekili seçildi İstanbul'dan. Meclise girince yemin edemedi Merve Kavakçı hanımefendi. Şimdi Allah'a çok şükür meclisimizde çok sayıda başörtülü kardeşimiz var. Başka partilerde bile baş, başörtülü kardeşlerimiz var. Bundan sonra da bu ülkede kıyamete kadar başörtülü milletvekili, başaçık milletvekili var olmaya devam edecek. Hakim var, savcı var, öğretmen var vesaire. Bu ayrımcılığı milletin evlatları arasında başörtülü başaçık ayrımcılığını kaldıran siyasi parti hangi partidir? AK Parti'dir. Türkiye'de azınlık vakıflarının hakkı, Rum, Ermeni, Süryani ya da Musevi vakıflarının haklarını iade eden parti hangi partidir? AK Parti'dir. Dün Cumhurbaşkanımızla helikopterle geçerken Heybeliada'nın üstünde bir kere daha gördük. Oradaki Rum Eytam Mektebi'ni, yani Yetimler Mektebi'ni Rum Vakfı'na devreden de AK Parti'dir. Bu reformların bir tanesi başka parti tarafından yapılmamıştır. Değerli kardeşlerim, ayrıca ana dil ve kültür konusundaki gelişmeler de gerçekten çok önemli reformlardır. Türkiye'de önceden hatırlıyorum, ben hatta fezlekelerini de gördüm. Herhangi birisi Kürtçe ya da Arapça seçim kampanyası yaptığında hemen Soruşturma açılır. Ondan sonra mahkemede de mahkemede şöyle yazardı. Sanık bilinmeyen bir dilde konuş, konuşmuştur. Şimdi seçim kampanyaları, ben Doğu'da seçim kampanyasına çok karıştı, katıldım. Bizim arkadaşlarımız da eğer Kürtçe biliyorlarsa kalkıp Kürtçe konuşuyorlar. Arapça biliyorsa Arapça konuşuyor. Başka dilde, Türkiye'de konuşulan dillerde konuşan varsa konuşuyor. İnsanların ana dili ana sütü kadar helaldir sözünü insanlara bu şekilde tatbik eden siyasi parti AK Parti'nin kendisidir. Ayrıca hak ve özgürlükler konusunda bir muhteşem reformda Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, on yıllar sonra süren hayalimizin gerçekleşmesidir. Bu salonda yaşı müsait olanlar var. Ayasofya açılsın, zincirler kırılsın diye bütün çocukluğumuz, gençliğimiz mücadele ederek geçti. Yaşı müsait olmayan genç arkadaşlarımız var. Onlar da babalarından, büyüklerinden dinlediler. Allah'a çok şükür yüksek yargının kararıyla, Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle on Temmuz iki bin yirmide Ayasofya ila nihaye kıyamete kadar Müslüman milletimizin ibadetine açılmıştır. Daha fazla anlatmıyorum vakit darlığı dolayısıyla. Bunların bir tanesi bile gerçekten bu büyük davaya omuz vermek için fevkalade önemli ulvi vazifelerdir. Değerli kardeşlerim, son olarak üçüncü alan ekonomik reformlardır. Ekonomi alanındaki reformlar AK Parti'nin Türkiye'de önemli hizmetleri yapabilmesini, Türkiye'nin ekonomide neredeyse birinci lig diyebileceğimiz, Süper Lig diyebileceğimiz bir noktaya gelmesini sağlamıştır. Bundan sonra atacağımız adımlarla hiç şüpheniz olmasın, AK Parti önümüzdeki dönemde dünyanın on büyük ekonomisinden birisi olacaktır. Bundan şüphemiz olmasın. Şimdi bunu söyleyince C H P ve bazı muhalif kanatlardan bu sözün yerine gittiğini bu akşam görürüz. Twitter'dan başlayacaklar. Geçen hafta ilk ilçe kongrelerimizde Türkiye'nin önlenemeyen yükselişi diye bahsetmiştim. C H P'den hemen cevap geldi. Nerede hayal dünyasında geziyorsunuz dendi. Herhalde Azerbaycan'ı görmediler. Herhalde Libya'yı görmediler. Herhalde P K K'ya, P Y D'ye, DAEŞ'e diz çöktüren Türkiye'nin zaferini görmediler. Herhalde Doğu Akdeniz'de Navtex ilan ederek cümle alemin dediğini yapmayıp bildiğini okuyan Türkiye'yi görmediler.
Şimdi bundan da Türkiye onuncu büyük ekonomi, efendim onuncu büyük ekonomi olacak deyince buna da bir şey diyecekler, desinler bakalım. Sadece birkaç şey hatırlatmak isterim. Türkiye'de AK Parti'nin reformlarıyla yerli milli üretimin önü açılmıştır. Şu anda savunma sanayimizde yaklaşık yüzde yetmişi aşkın bir millilik oranına ulaştık. Türkiye neredeyse, bundan da rahatsızlık duyuyorlar ama söyleyeceğim, birkaç yıl içerisinde tank motoru ve uçak motorunu da yapabilecek bir noktaya Allah'ın izniyle gelecektir. Ya kusura bakmayın, yani yeri geldi söyleyeyim. Niye S dört yüz meselesi? Yine bugün C H P'den bizzat S dört yüz meselesinde Türkiye S dört yüzü aktive etmeli, etmemelidir demiş. Sen o geç konuyu, o konuyu anlamazsın. Türkiye S dört yüz meselesinde niye Türkiye'ye böylesine engel çıkarıyorlar? Çok açık. Biliyorlar ki Türkiye böyle giderse birkaç yıl içerisinde, belki on yıl içerisinde Türkiye kendi milli savunma sistemini, hava savunma sistemini kuracaktı onun için. İHA'lar, SİHA'lar Azerbaycan'da işe yaradıkça birilerinin uykusu kaçıyor. Avrupa'dan hemen demeçler gelmeye başladı. Türkiye'nin askeri gücünü önlememiz lazım. Biz kimsenin bir karış toprağında gözümüz yok. Kimsenin bir damla petrolünde gözümüz yok. Kimsenin bir gram altınında gözümüz yok. Ama diyoruz ki ne kimsenin hakkını yeriz ne de kimseye hakkımızı yediririz. Onun için rahatsız olmaya devam etsinler. Biz de yerli milli üretimimizi artırarak yolumuza devam edeceğiz. Türkiye AK Parti'nin ekonomideki reformlarıyla dışa bağımlı olmaktan ekonomide büyük oranda kurtulmuştur. Tam manasıyla kurtulduğumuzu söyleyemeyiz ama büyük oranda kurtulmuştur. Bunun en güzel örneklerinden birisi I M F ile yolumuzu ayırarak I M F'nin bir ekonomik vesayet olarak kalmasının önüne geçmiş olduk. Ha, I M F ile ilişkimizi kestik. Nerede karşımıza çıktılar? İstanbul'da Gezi Parkı eylemleriyle karşımıza çıktılar. Dolayısıyla Türkiye ekonomi anlamında da önemli reformlar yapmıştır. Yatırım ortamının iyileştirilmesi için büyük çabalar harcanmıştır. Türkiye'nin rekabetçiliğinin artması için yine fevkalade büyük reformlar yapılmıştır. Türkiye'de devletin bir uygulayıcı, uygulayıcı ya da ekonomik aktör olması değil, Türkiye'nin düzenleyici bir devletin düzenleyici bir rol alması için önemli değişiklikler yapılmıştır. Ve makroekonomide dengelerin ortaya konulabilmesi için bütün gücümüzle reformlar yapılmıştır. Şunun için bunları söylüyorum. Hatıramızı tazelemek için. Bir insan bir şey söyler de bunu doğru bir şekilde söyler. AK Parti'nin tekraren söylüyorum. Bundan sonra da milletin, devletin ihtiyacı olan her türlü önemli, olumlu reformu yapmak konusunda iradesi tamdır, niyeti sahihtir ve inşallah yolu da açıktır. Bu reformları yaparak yolumuza devam edeceğiz. Çünkü AK Parti sadece bir siyasi parti değildir. AK Parti kaderi Türkiye ile bütünleşmiş olan bir siyasi harekettir. Çünkü AK Parti kaderi dünya mazlumlarının kaderiyle bütünleşmiş olan bir siyasi harekettir. Çünkü AK Parti yeniden kuruluşuna şahit olacağımız dünyada hakkaniyet, adalet, insaf ve vicdan ölçülerinde yeni bir dünya kurma iradesinin Türkiye siyasetinde tecelli etmiş şeklidir. Onun için arkadaşlarım, kardeşlerim, bu yolda çok daha gayretli, çok daha sıkı bir şekilde yürüyeceğiz. Sen, ben, o, bu, şunun adamı, bunun adamı yok. Milletin adamı olmayanın aramızda da yeri yok, bunu da böyle bilirsiniz. Milletin adamı, Allah'ın adamı demek biraz iddialı. İnşallah Allah'ın adamı olarak hepimiz samimi bir şekilde yolumuza devam ederiz. Değerli kardeşlerim, küçük hesapların, kişisel hesapların aramızda yeri yok. Bu anlamda yeni kongremizle birlikte İstanbul'un kalbi olan Fatih ilçemizde çok daha güçlü çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bizler de genel merkez olarak, birer Fatihli olarak her türlü çalışmanızda, yerlerinizde, yanınızda olmak için sizinle birlikte olacağımızı ifade etmek istiyorum. Çünkü bundan sonraki süreç daha meşakkatli, daha keyifli ama bir sürü fırsatları da içinde barındıran bir süreçtir. Onun için bu kongre hayırlı uğurlu olsun. Kongrede görev alacak arkadaşlarımıza, başta başkanımız olmak üzere üstün başarılar diliyorum. Durmadan, duraksamadan, tereddüt etmeden, bir takım böyle fısıltıların içerisinde yer almadan koşturarak yolumuza devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Allah ufkunuzu açık eylesin. Adımlarınızı sağlam eylesin. Yüreğinizi, bileğinizi kuvvetli kılsın. Allah dostlarınızı sadık kılsın. Yolunuz açık olsun. Allah yardımcınız olsun. Geleceğiniz aydınlık olsun diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Kongremiz hayırlı uğurlu olsun.